Final song.
Yavuz Sultan Selim Camii İstanbul Fatih ilçesinin Yavuz Selim semtinde yer almaktadır. Cami, Yavuz Sultan Selim'in emriyle Haliç'e yakın olan Fener Tepesi'ne inşa edilmiştir. Yavuz Sultan Selim Camii İstanbul'un yedi tepesini süsleyen camiler arasında yer alır. Bazı kaynaklarda caminin 1522 yılında Mimar Acem Ali tarafından yapıldığı iddia edilmektedir. Cami inşaatı 1522-1529 yılları arasında 8 yılı aşkın bir süre içerisinde gerçekleştirilmiştir. Caminin bir yanı sarnıç, bir diğer yanı ise uçurumdur. Son cemaat yeri 18. sütun üstünde 22 kubbeden oluşmaktadır. Ayrıca son cemaat yerinin iç yüzünde çok değerli çiniler vardır. Avlu kısmına 3. kapıyla girilir. Bu kapılar çarşı kapısı, türbe kapısı ve 40 merdiven kapısı olarak bilinmektedir. Avlu içerisindeki geniş saçaklı şadırvan 8 sütundan oluşmaktadır. Bazı kaynaklarda sivri kubbeli saçağın 4. Murat tarafından yaptırıldığı söylenmektedir. Ana kubbe 4 duvardan aşağı iner. Birer şerefli minarelerin birisi batı kısmında, bir diğeri ise kuzey tarafında yer alır. Cami bahçesinde Haliç'i gören engin bir manzara yer alır.
Yavuz Sultan Selim Camii'nin tamamı kesme küfeki taşından inşa edilmiştir. Ayrıyetten kemerler ve bazı kısımlara da kırmızı taş motive edilmiştir. Cami içerisinde iki mahfil bulunur. Bunlardan birisi müezzin mahfili, bir diğeri ise hünkâr mahfili olarak bilinir. Mermerden yapılmış olan minber sade ve klasik üslupta yapılmıştır. Yavuz Sultan Selim Camii 2010 yılında gerçekleştirilen büyük bir restorasyonun ardından ibadete yeniden açılmıştır. Cami bahçesinde yer alan türbe Yavuz Sultan Selim'in oğlu Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmıştır. Bunların yanı sıra imaret, medrese, mektep ve hamam gibi yapılar da yapılmıştır. Ancak bu yapılardan imarethane ve hamam günümüze kadar ulaşamadı.
Final song.